Kendini üstün görmek kişiyi yalnız eder. Sevgiyi öldürerek özü çürütür kibir. Özümüzü çürüten gururun sonu heder. Toplumu ziyan eder. Nifak üretir kibir. Kibirli insanlara af ve mağfiret yoktur. Yaradan'ın indinde ona cehennem haktır. Tepeden bakanların gözü zehirli oktur. Şeytanla birlik olup kemi yaratır kibir. Şeytan kibri yüzünden perişan olmadı mı? Adem ile Havva'ya vesvese vermedi mi? O iblisi Yaradan cennetten kovmadı mı? Kendini yaratana ayak diretir kibir. Kendini yaratana ayak diretir kibir.
Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.